Toplantının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Misafir Belediye Başkanım, S T K'larımızın temsilcisi, temsilcileri, yine e, ilçe e, sivil, e, siyasi ilçe başkanlarım veya il başkanlarım, buradaki tüm ilçe dışarıdan gelen misafirlerimizi öncelikle sevgi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz ilçemize hoş geldiniz. Pandemiden dolayı fazla uzatmak istemiyorum. S T K'ların bir kuruluş amacı var. Bulundukları şehirde kendi örf adetlerini en iyi şekilde temsil edip bunları yaşatmaları. Ben de bunları diliyorum. Biliyorsunuz geçmişte örnekleri vardır. S T K'ları siyasi olarak kullananların sonu ne hale geldiğini gördük. Görmeye de devam edeceğiz. İnşallah bu S T K'lar kuruluş amacına uygun, kuruluş amacına uygun hizmet eder. Toplumun her kesiminden de Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki çok büyük rağbet görür. Biz S T K'larımızın her zaman yanında olacağız. Samimi S T K'larımızın yanında hiçbir zaman e, yardımlarımızı esirgemeyeceğiz. Bu bugünkü konfederasyonun öncülüğünü yapan Ömer Başkanıma da e, teşekkür ediyorum. Büyük bir cesaret örneği. Gerçekten yıllarca da bu S T K görevini yürütmekte, yılmadan, usanmadan büyük bir e, siyasi kararlılıkla sürdürüyor. Eminim ki daha iyi şartlara götürecektir. Ama yeni yol arkadaşlarıyla daha iyi alanlarda hizmet edeceğine inanıyorum. Bu sefer Allah'ın izniyle hiç siyaseti bulaştırmadan çok güzel şeyler yapacağına da ben canı gönülden inanıyorum. Onun da yanında olacağım her zaman. Yeter ki amacına uygun milletimize samimi bir şekilde e, burada bu hizmetler edilsin. Ben burada da Ağrılı hemşerilerime müjdeyi vereyim. Geçenlerde Ağrılar Derneğimiz seçildi. Şerif Başkanı yönetimine de tebrik ediyorum burada. Ben onlara bir Ağrılılara e, bir dernek yeri sözü verdim. İnşallah e, benim zamanımda bu gerçekleşecek. Tabii ben inanıyorum ki burada misafir belediye başkanım da var. O da katkılarını esirgemeyeceğini biliyorum. <laughs> Buraya geldiğine göre buradan boş çıkmayacak. <laughs> Peki. Ben hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Rabbim yine birinci e, bugünkü e, toplantının hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Toplantının hayırlara vesile olması dileğiyle tekrardan hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.